O ne?
Bu izleyeceğin şey sana iyi gelmeyebilir. O yüzden iyi düşün. Ya da bence sen hayatına kaldığın yerden devam et.
Tak tak. Öyle bir opsiyon yok. Hadi.
Peki. Günah benden gitti o zaman.
Ben buyum işte. Benim sağım solum belli olmaz. Şu an çok gerildim ve gitmek istiyorum.
Ne yapıyorsun sen be?
Ne?
Defol git odamdan. Sen böyle bir şey yapmaya nasıl cesaret edersin? Çık Ali.
Olmadı de bana Tuğçe bu. Bu olmadı de bana.
Emre, biliyorum bak bu senin için çok ağır. Ama bilmeye hakkım vardı.
Olmadı bu hayvan herif. Olmadı!
Emre, bak Ali'ye hiçbir şey söylemeyeceksin tamam mı? Yoksa beni mahvedersin.
Boynuzlamış lan beni. Boynuzlamış, öpmüş kızı.
O kız da onu seviyor.
Hayır! Hayır. Gördüm. Zorla öpmüş onu. Zorla geberteceğim o herifi. O herifi geberteceğim o herifi.
Bak sakin ol tamam mı? Sakinleş.
Sakin olmak yok. İnceldiği yerden kopacak. Kop.
Emre sakin ol. Bana söz verdin.
Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Ya nasıl yapar bunu bana ya? O benim kan kardeşimdi, can kardeşimdi, her şeyimdi. Nasıl bunu bana yapar ya?
Biliyorum. Sakinleş. Sakin ol. Sakin ol.
Ahmet. Ahmet nasılsın?
Neredeyim ben?
Hastaneye getirdik seni. İyi misin?
Abim nerede?
Ahmet. Ahmet bu nasıl oldu?
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Canım, ablacığım söyle bana. Söyle bana bu nasıl oldu?
Senden nefret ediyorum ben seni. Hiç sevmedim. Hiç.
Kazaydı.
Kaza maza değildi. Bunu o yaptı biliyorum Ahmet, biliyorum. Her şeyi planladı o.
Rana Hanım. Lütfen.
E, abimle biraz atıştığımız doğru mu? Kaza oldu.
Sana inanmıyorum Ahmet.
Saçma sapan bir şeydi. Abim ne dedi?
O da kaza dedi.
Gördün mü bak. Boşuna büyütüyorsunuz. Abla ben burada kalmak istemiyorum. Lütfen beni buradan çıkartın.
Tamam kardeşim. Tamam ablacığım, ben gidip doktorla konuşayım.
Sen biraz dinlen. Biz buradayız. Tamam mı?
Tamam.
Böyle olsun istemedim. İstemedim. Abi saçmalıyorsun artık. Kimse beni tehdit edemez. Edemez.
Anneciğim aşağıya gel anneciğim, düşeceksin.
Kimse bana inanmıyor. Sana ihtiyacım var anne. Anne sana ihtiyacım var. Neden beni bırakıp gittin anne? Neden beni terk ettin?
Güneş Hanım, siz gidebilirsiniz. Ben İnci'ye haber vereceğim. Ahmet'i yarın çıkaracağız.
Ahmet de kaza olduğunu söyledi.
Çocuklara olaydan bahsetmeyelim lütfen. Kaldıramayabilirler.
Rana Hanım niye bahsetmeyelim? Kaza olmuş sonuçta. Yani ben anlamıyorum niye böyle.
Sizden bunu rica ediyorum. Çocuklar duymayacak Güneş Hanım.
Bu çok rica gibi değil Rana Hanım.
Siz nasıl istiyorsanız öyle algılayın Güneş Hanım. Bu bizimle ilgili bir mesele. Ve ben kimsenin duymasını istemiyorum. Çok hassas bir konu. Siz de gereği gibi davranın lütfen.
Bakıyorum yine kendinize gelmişsiniz. Meseleyi sümen altı ettiğinize göre.
Bu benim yöntemim.
Böyle gizli saklı olmasa aslında.
Bakın lütfen Güneş Hanım, lütfen. Yanlış anlamayın. Belki siz olmasaydınız geç kalacaktık biliyorum.
Neye geç kalacaktık? Siz hala Haluk'un Ahmet'e bir şey yapacağını mı düşünüyorsunuz?
Yeter. Lütfen daha fazla konuşmayalım bunu. Bakın size tekrar ediyorum. Sizin bizim ailemizle ilgili bilmediğiniz daha çok şey var. Ve öyle kalsa iyi olur. Şimdi siz kendi hayatınıza geri dönün, biz de kendi yöntemimizle aynısını yapalım. Şimdi izninizle kocanızın polise ifade vermemesi için yetkilileri ikna etmem gerekecek. Görüşürüz. Efendim.
Alo, Rana Hanım.
Efendim Melisa, şu an uygun değilim.
Bana yalan söylediniz ya, beni kandırdınız. Savaş bana geri dönecekti.
Melisa, şu anda seninle uğraşacak durumda değilim.